Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, Araf suresi yüzüncü ayeti kerimeye geldik. Mevlamız Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Evelem yehdi. Onlar bilmiyorlar mı? Yahut onlar hala anlamadılar mı manasında. Kim lillezine onlar yerisûnel erza. Şu an yeryüzüne hakim olanlar. Yani burada hakim varis olanlar. Ayet-i kerimede tam böyle geçiyor ama yani eskiden Mevlamız anlattı. Yeryüzünde Nuh Aleyhisselam'ın kavmi vardı. Hud Aleyhisselam'ın kavmi vardı. Salih Aleyhisselam'ın, Lut Aleyhisselam'ın, Şuayb Aleyhisselam'ın kavmi vardı. Bak şimdi hepsi geldi geçti. Şimdi yeryüzünü siz kullanıyorsunuz. Siz ekip biçiyorsunuz. Bak şu an onlara varis oldunuz. Bu manada. Şu an yeryüzüne varis olanlar, yeryüzünü istedikleri gibi kullananlar, ekip biçenler, onlar hala anlamadılar mı? Min ba'di ehliha, işte daha önceki ümmetlerden sonra gelen, işte az önce anlattık, daha önceki peygamberlerin ümmetlerinden sonra gelen, işte şu Mekke'nin müşrikleri, ey kafirler, siz hala anlamadınız mı? Neyi anlamadılar mı? Esabnâhum bizunû ellev neşâ'u esabnâhum bizunûbihim. Mevlamız şöyle buyuruyor, onların günahlarından dolayı biz onları yakalayıveririz. Onların hatalarından, azaplarından dolayı biz onları yakalayıveririz. Biz onları bir musibetle cezalandırırız. Hala bunu anlayamadılar mı? Şimdi mesela kıymetli müminler, bu Mekke'nin işte kafirleri, öyle diyoruz artık. Ebu Cehiller, Ebu Leheb'ler, Mekke ahalisi e, Şam'a ve Yemen'e ticaret kervanları düzenlerlerdi. Şam'a ve Yemen'e işte belirli aralıklarla bazen Şam'a giderlerdi, bazen Yemen'e giderlerdi. E tabi uzun yol gidiyorlar. Uzun yol gidiyorlar ve o yollarda giderlerken işte daha önce e, insanların yaşamış olduğu, işte daha sonradan virane olmuş şehirlerin yanından geçerlerdi. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Tebuk seferinden gelirken buyurdu, dedi ki arkadaşlar burası Semud kavminin helak olduğu yer dedi mesela. Efendimiz gösterdi. Yani o insanlar, o daha önce helak olmuş insanların şehirlerin yanından geçiyorlar. Şimdi Mevlamız da buyuruyor ki ey Mekke'nin müşrikleri, siz ticaret kervanlarıyla gidip gelirken o daha önce helak olmuş şehirleri görüyorsunuz. Siz iyi biliyorsunuz onları. E buna rağmen hala anlayamadınız mı? İstesek sizi de yakalarız. İstesek sizi de helak ederiz.
Ve kıymetliler arkasından da şöyle buyuruyor Mevlamız. Ve netba'u ala kulubihim fehum la yesma'un. Burada şöyle yani bima kanu yeksibun demektir. Yani onların yaptıklarından dolayı, onların inatlarından, o kafirlerin inatlarından dolayı biz onların kalplerini mühürledik de artık onlar hakkı işitmezler. Şimdi müfessirler diyor ki burada bu daha büyük beladır diyor. Yani bir e, helak olmaları bu beladır tamam. Yani bir musibetle imtihan olmaları bu beladır tamam ama diyor ki kalplerinin mühürlenip hakkı işitmemeleri, hakkı dinlememeleri, hakka kulak vermemeleri diyorlar ki bu daha büyük beladır. Rabbim muhafaza etsin yani. E çünkü yaşadıkça yaşadıkça günahın artıyor. Günahın arttıkça cehennemde daha çok kaynayacaksın yani. Öyle muhafaza buyursun. Evet. Tilkel kura. Şimdi Mevlamız anlatıyor. Şu helak olan kavimler var ya, nekussu aleyke min enbaiha. Ey Habibim, biz onların haberlerini sana anlatıyoruz. Hepimize anlatıyor Mevlamız. Ve lekad caethum rusuluhum bil beyinat. Muhakkak ki onların peygamberi, peygamberleri kendilerine mucizelerle geldiler. Birçok mucize getirdiler ama fema kanu liyu'minu bima kezzebû min qabl. Onlar inat ettiler inanmamak için. Mevlamız öyle buyuruyor. Onlar inanmamak için inat ettiler. Bir türlü de inanmıyorlar diyor. Daha önce de inanmamışlardı. Şimdi de inanmıyorlar. Peki öyle olsun. Kezalike yatba'ullahu ala kulubil kafirin. İşte bu inatlarından dolayı, yani kendi yaptıklarından dolayı, kendi elleriyle tuttuklarından dolayı Mevlamız buyuruyor ki onların kalpleri mühürlendi. Onların kalpleri mühürlendi. Mevlam muhafaza buyursun. Yani mesela bir adam şu dünyada yaşıyor, ondan sonra işte kafir ama rızık ona verildikçe veriliyor, verildikçe veriliyor. Zengin mi zengin. Yani adam o zenginliğinden, malından ve mülkünden dolayı yani hiç ölümü düşünmüyor, ahireti düşünmüyor, hayatı sorgulamıyor. Adamın tek amacı şu var: kazanmak. Kazanmak, kazanmak. İşte daha çok nefsinin heva ve hevesine uymak. Ondan sonra e şimdi aslında bu adam büyük belada. Neden? Şimdi mesela öbürü var diyelim. O biraz imtihanda, darlıkta, darlıkta olan adam hayatı sorgular. Değil mi? Yani başına bela gelen, başına musibet gelen adam şöyle bir durur, düşünür, nerede hata yaptım der. Ama birisi ki onun hayatı çok güzel geçiyor. Çok mutlu, cebinde parası var. Cebinde parası hiç eksik olmuyor. He bak o zaman onun belası büyük. Çünkü o düşünmüyor hiç o. O düşünmüyor ama işte Mevlana buyuruyor, böyle olduğu zaman işte onların kalpleri mühürlenir. İnatlarından dolayı, küfürlerinden dolayı, kendi elleriyle yaptıklarından dolayı. Evet. Peki. El Fatiha.
Hmm.